Gel. Abi gel. Gel, hoş geldin. Hoş geldin.
Büyük geçmiş olsun.
Korkunç bir geceydi.
Ya ben de seninle konuşayım falan biraz dertleşeyim diye geldim ama tencere dibin kara, benimki senden kara. Ne desem olmuyor.
Vallahi korkunç bir geceydi abi, ne diyeyim.
Gece geçer de bebeğe ne yapacaksın sen onu bir söyle.
Ben bilmiyorum abi, sorumluluğumu yerine getireceğim tabii. Ama boğulacak gibi oluyorum resmen.
Ben senin bu hanımla münasebetin olduğunu bilmiyordum.
Ya yok abi, ne münasebet, öyle bir ilişki değildi bu.
Neyse ne canım. Her zorlukla beraber bir kolaylık da vardır. Belki bu sayede Kıvılcım Hanım'la tamamen koparsınız.
Ben de ondan korkuyorum ya.
Ömer, Allah size yeterince musibet verdi. Artık vazgeçmenin bir yoluna bakmak lazım.
Abi zaten vazgeçmiştim ben. Yani şu bebek olayı resmen beni haklıyken haksız pozisyona düşürdü.
Aman aman. Sen yine haklılığını unutma. Bu kadın seni polise ihbar etti, unutmayalım. Kaldı ki siz boşandınız ya. Evladınız için görüşüyorsunuz. E tabii ki hayatına birileri girecek çıkacak. Kimseye de açıklama borcun yok.
Ben bir tek kendimi kalbime karşı borçlu hissediyorum.
Ömer'im, kalp soğur. Aklını kullanmak her kulun Rabbine borcudur. Allah sizi daha kaç defa ikaz edecek ya? Evladınız var, tamam. O iyi anne olacak, sen iyi baba olacaksın. Bu yani. Hem artık babası olacağın tek bebek de Kemal değil. Topla kendini.
Sen bana dua et abi. Kafam darmadağın. İnşallah en kısa zamanda düze çıkarım.
Hak'tan uzaklaşan dağılır da her şey olur. Bak, Cuma'ya gelmiyorsun. O içkiye başladın. Ses etmiyorum ama bunlar günah. Biz öyle insanlar değiliz ki. Ben de hatalar yaptım Ömer. Çok şükür Salkım Hanım'la özüme döndüm. Al abdestini, iki rekat namaz kıl, düze çıkarsın. Allah seni düze çıkartır.
İnşallah.